Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. YouTube kanalımdan kucak dolusu sevgiler. Borsa endeksimiz tırmanışlarına devam ediyor. Tabii ki herkes borsaya girme amacı ev almak, yüksek yatırımlar yapanlar ev almak, araba almak, düşük yatırımlar yapanlar da belirli bir sabit gelir olanlar da elindeki paraları maaşlarına biraz katkı sağlamak, elindeki miktarları yükseltmek, fazla miktarda yatırım yapanlar için de ev almak, araba almak tabii ki borsanın. Arkadaşlarına WhatsApp grubuma üye olmak için WhatsApp numaramı veriyorum ama canlı yayında lütfen WhatsApp'tan yazmayın. Şu an canlı yayında olduğum zaman aramayın da. Bugün için sessiz alalım da WhatsApp'tan yazanlar varsa da sessiz aldım arkadaşlar. Burva hissesini söylemiştik ama Bursa hissesi şu an hani taban yapmış da değil. Bugün biraz düşüş oldu, toparladı. Bu satışlar olacak tabii arkadaşlar. Biz her gün her gün Burva tavan gidecek diye bir şey söylemedik. Bugün satışlar olacak. Bugün akşama doğru belki -1, -2'lerde olabilir. Ara ara burada satışlar olacak. Biz hedef olarak haftalık 10 gün içerisinde inşallah 3 haneleri bilemediğiniz 15 gün içerisinde Burva'da yükselişler bekliyoruz. Tabii ki satışlar olacak. -4'ler falan olacak. İlla Burva diplerde gezecek hali yok. Şu anda da zaten tabanda değil. Tavanda da değil. Ortada satışlardaydı ama biz hedefimiz, Burva'daki hedefimiz 3 haneler. İnşallah ve Burva'da 3 hanelerde gelecek. 4-5 ay içinde 200'leri söylemiştim. 3-4 ay içinde de Burva inşallah 200'lere gelecek arkadaşlar. Yaprak hissesi de tabii satış yedi ama yaprak hissesi lotu düşük ve bedelsiz beklenen bir hisse tekrar yükselişlerine 120'lere, 130'lara, 150'lere kadar çıkacaktır. Sakın panik yapmayın arkadaşlar. Yeşil hissesi kaçtan alabiliriz demiş. Ben yeşil hissesini sizlere her zaman söylüyorum arkadaşlar. 3'lerdeyken 4'lerdeyken hedefimiz 6'lar 7'ler satışlardı. Bugün de 6'larda şu an yeşil hissesi ve tırmanmaya devam edecek. Kasım aylarında çift haneleri görecek dedim yeşil hissesi. İnşallah önümüzdeki süreçler içerisinde de 7'lerde 8'lerde satışlarda verebilirsiniz arkadaşlar. Çan Termik için hedef nedir demiş. Çan Termik bugün dip yaptı 29-28'lerde. Buralardan aslında Çan Termik toplayabilirsiniz. Tabi aylık 1-2 aylık için toplayabilirsiniz. 40-45'leri ben Çan Termik'te hedef olarak bekliyorum. Bugün WhatsApp grubumda Tukaş verdim. Bu Tukaş bugün artılarda. Gıda hisseleri içerisinde tabii ki gidecek hisselerden birisi Tukaş. Bunu da gönül rahatlığına takip edebilirsiniz. Tat Gıda hakeza öyle. Gıda hisselerinde Van Gıda bayağı bir yükselişler içerisine girdi. Halka arz olmuş birçok hisseler aslında bir hareketlilik içerisinde ama güven vermeyenler de var. Kayseri Şeker birkaç gündür tavan gidiyordu. Onunla biraz Düşüşler, satışlar olacaktır. Lüks Kadife'de satışlar devam ediyor. Biz bir hareketlilik beklediğimiz hisseler içerisinde Quagrent vardı. Quagrent bugün eksilerde ama önümüzdeki günlerde aynı Lüks Kadife'deki bölünme gibi bir satıştan sonra bir hareketlilikler bekliyoruz. Tümosan'dan arkadaşlar Tümosan'dan hareketlilikler bekliyoruz. Konyaspor'a da sponsor olduğunu kaptı açıkladı sanırım herhalde. Konyaspor'a da Tümosan reklam sponsoru olacağını açıklamıştı. Tümosan'dan yüzleri bekliyoruz açıkçası. Önümüzdeki süreçler içerisinde de Uluğun'dan hareketlilikler bekliyoruz. Bu bir aylık bir süreç içerisinde. Yani bu bizim verdiğimiz hisseler inşallah kazanılacak hisseler arkadaşlar. Daha birçok hisseler var ama şimdi biz Burva'yı takip ediyoruz. Eksi 3'lerde falan şu an bu satışlar olacak, illaki olacak. Yeter ki taban yemesin. Eksi 3'lerde, eksi 4'lerde kapatır. Yarın tekrar yükselişe devam eder. Birkaç gün tekrar yükselişe devam eder. Ondan sonra birkaç eksi 5, eksi 6 satış yiyebilir. Yükselir. Yani illaki zaten sürekli tavan giden hisseye de girmek sıkıntılıdır. Bu yüzden Burva güzel gidiyor. 68, 60, 70'lerde inşallah yükselişlerine devam edecek. Kesinlikle hedefimizden şaşmayalım arkadaşlar. Sizin ellerinizdeki hisselerde de Koza Altın için soranlar var. Hektaş bugün yükseldi. Hektaş yükselmeye devam ediyor. Biz 28'lerden 29'lardan vermiştik ama Hektaş için de hedef 38-40'lar arkadaşlar. Beklerseniz de olur. Hektaş'ı satmak isterseniz de buralarda satabilirsiniz ama Hektaş'ın yolu daha var arkadaşlar. Köylü Özcan kardeşimiz, hocam Odaş ne olur demiş. Odaş Elektrik'te Çantermik'in bir ekürüsü olan Odaş Elektrik 4-5 aylık orta vadede alınacak hisselerden birisi diyelim Odaş için. Hocam halka arzlara girilir mi yeni halka arzlara diye soracak olursanız da halka arzlarda ve hareketlilikler oluyor ama bütün halka arzlar aynı değil. Bu yüzden halka arz diyerek bütün genelleme yapmayalım. Hisseden hisseye, halka arzdan halka arza tabii ki farklılıklar var. Sizler tabii ki borsada kazanmak için borsayı takip ediyorsunuz ama ara ara düşüşler, satışlar olacaktır. Her ne kadar borsa 7000 8000'lerde görse hisseler satışlar yiyecektir güzel kardeşlerim. Bu yüzden kesinlikle yanlış satışlar yapmayın. Bir iki günlük satışlar için elinizdeki hisseleri kaptırmayın. Bir en izleyen takipçilerim de lütfen beğenilere bassınlar. Beğenilerimiz az oluyor arkadaşlar. Şu an beni izleyen 50-60 kişi var canlı yayında. Teşekkür ediyorum kendilerine. Lütfen beğenilere bir basalım şu an. Abone olmayan kardeşlerimize de kanalımızı önerelim, videomuzu önerelim ki hep beraber bir çoğunluk bir şekilde kazanalım. Borsada hedefleri olan hisselere yönelelim. Hep beraber kazanalım. Bir aile olalım borsada. Beğenilere basalım lütfen arkadaşlar.
WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim de topluluk bölümünde WhatsApp numaram var. 0553 364 14 31 WhatsApp'tan yazıp WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Osman İvriz, aleyküm selam. Hafta içi hisseler veriyoruz. Elinizdeki hisselere de bakıp analiz edebiliriz. Canlı yayında tabii sürekli hisseler soruluyor. Bütün hisseleri buradan analiz etmek mümkün değil ama WhatsApp grubuma üye olabilirseniz oradan sizlerin inşallah elinizdeki hisseleri bir analiz edelim. Bir yön haritasına, grafik haritasına bakalım. Rempol'ü sormuş Melek Giren. Rempol halka arz olduktan sonra Rainbow Polikarbonat. Rainbow Polikarbonat aslında benim sevdiğim hisselerden birisi olarak görülüyor ama sağlam bir hisse. Kayseri'de olan bir hisse Rempol. 30'ların üzerine aşması için belli bir zaman gerekiyor. Hani kısa vade bir hisse değil Rempol. Ama hedef olarak da 30'ları görebiliriz. Abdültüren hocam yeşil için teşekkürler demiş. Tabii ki yeşili biz 4'lerden 5'lerden videolarımızda verdik. Alanlar kazandı, kazanmaya devam ediyor. Yeşil hissesinde biz hedef olarak söylediğimiz yerlere 6'lar 7'lerdi. Bundan sonra Kasım ayına kadar çift taneler inşallah yeşil alanlarda güle güle kullansın. Bizi takip eden herkes kazansın arkadaşlar. WhatsApp grubuma üye olun. WhatsApp grubu 0553 364 14 31 topluluk bölümünde WhatsApp numaram var güzel kardeşlerim. Borsa yükselmeye devam edecek. 7000 8000'leri daha sonrasında da inşallah 10.000'leri göreceğiz arkadaşlar. Beğenilere bir basalım arkadaşlar lütfen. Videomu izleyenler beğenileri de atsınlar ki bizler de hani izlendiğimiz için bir mükafat olarak beğenilerle bunu anlayalım. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben zaten her gün canlı yayın yapıyorum. Hisseleri takip ediyoruz. Beni takip eden bütün kardeşlerime teşekkür ederim. Kanalımızı beğeni yapın ve diğer arkadaşlarımıza önerin ki hep beraber her gün canlı yayınlarımıza, hisselerimize devam edelim. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler de topluluk bölümünden iletişime geçebilir. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın arkadaşlar.